Ben dün sana aboneyi yenilettim ya Çağrı'ya. Ben zaten abone olmaya çalışıyorum. Benim Twitch'imde abone olmaya çalışırken diğer kartlar diyorum mesela ya da kart giriyorum F5'liyor. Tamam mı? Yani yeniden sayfa tekrar önüme geliyor. Yalancı sikmiyorlar değil mi lan hala?
Beyler ben ufaktan kaçıyorum. Bu işin sonunu ben biliyorum.
Yok yok yok.
Ben kaçar.
Yalancı sikmiyorlar değil mi? Ona göre atayım da.
Bu bölgede sikmiyorlar.
Yok.
Ya bu bölgede tamam okey.
Ataşehir tarafında sikiyorlar.
O zaman Ataşehir'e ben bir hafta falan gelmeyeyim. Gerçekten diyorum ya. Sonra Ferit dedi ki hatta bende de var öyle bir durum dedi. Sen de orada sandın ki ben senden aboneliği çıkardım. Benim aylık abonelik bitti. Çağrı'ya yenilettim ben. Jurox Bey kredi kartınızın ekstresini bir Jahrein Bey'e gönderin seri. Ben sana kaç aydır abonelik hediye ettiriyorum. Ben ona da çok kırıldım mı? Yayın açacağım yarın. <laughs> Yarın bunu konuşalım abi yarın da. Bu ara fena sardı. <laughs> Bu kredi kartları ne olacak? <laughs> Benim de bir ara PayPal kapandı. O ara olamadım bir tek. O bir de bir ara şey oldu ya sizde. Eksi 30 bin 20 bin falan yazıyordu. Cashback bir şey. Hepimizde oldu daha doğrusu. Ferit'te falan da olmuştu. <laughs> Bir baktık bir gün bir uyandık. Hepimiz böyle 20 bin lira içerideyiz falan böyle. Direkt sildik hesapları silindi ya.
Vay amına koduğum mu?
Chargeback. Aynen öyle bir şey. Keşke o şeydeydi lan, kumardaydı. <laughs> Pardon, o Kıbrıs'taydı o.
Keşke.
<laughs>
<chuckles> İfşalandım.
Ten. Killa İlayda bunu da takip ettim. Bakacağım ben bir. Burada da Twitch yayınların vesaire odaklı var.
Teşekkür ederim.
Var var. Kalır var.
Aynen.
Burası neresi ya? Pink Floyd, Led Zeppelin, Cobra Murat, Black Sabbath, Azerbaijan, <laughs> Çok güzelmiş. Nerede burası biliyor musun yeri? Yoksa beğendin de mi paylaştın?
Yok şöyle, bu işte Black Sabbath, Led Zeppelin falan normalde yazıyor merdivende. Kasım Şeren Azer Bülbül Photoshop yüksek ihtimalle. Ben de bir mizah sayfasından hacıladım bunu.
He, anladım.
Hoşuma gitti bayağı. Yani <chuckles> normalde böyle bir yer olduğunu sanmıyorum.
Benim bu hoşuma gitti.
Ama çok da güzel olmuş yani.
Bu yeni evde böyle bir şey yapılabilir ha, yeni evde. Değil mi?
Bu sıralamayla mı yoksa?
O değişir ya. Ama Kobra Murat kesin olur mesela.
Kasım Şener olacak mı? Sen ama asansörün içine poster yaptıracakmışsın gibi duruyor daha çok Kemal abi.
Modunuza göre.
White Guetta'da olmalı.
Deli Vahit var.
Aa evet.
Deli Vahit var orada.
Yeni ev soru işareti. Ha, Deli Vahit var. Ha var yukarıda var. Ya yeni ev derken arkadaşlar şimdi yani biliyorsun beni hani
Ali yukarı tarafları görmüyor da kusura bakma.
Aha şakaya bak.
yılda bir
Aferin sana Jurox.
Yeni şato.
<laughs> benim yılda bir biliyorsunuz o değişiyor. O bunalım, anladın mı? Artık olmuyor ya falan süreci. O aynen ha, yüzüm düşmeye başlar falan böyle. Taşınmasın mı ya bu adam da bir durun artık.
Taşınacak mı lan sen yine?
<clears throat> Daha var 6-7 ay var bir yılın dolmasına.
İyi 6-7 ay varsa iyi.
Ama bu yıl ben 3 ev değiştirdim. Biraz da soru işareti yani bende. Sıkıldım artık ev değiştirmekten. 3. evim yani bu yıl. Öyle düşünün bir de.
Sıradaki Mert Öztürk.
Sen. Evet sen. Evet. Arkana bakma, arkanda kimse yok. Sen. Gir içeri. Merhaba, ben Mert. Nick'im A Beautiful Death. 28 yaşındayım. Evliyim. Eşim de yayıncılıkla uğraşıyor. Onu Rita Nick'i de tanıyor olabilirsiniz. Amerika'da uzun süre yaşadıktan sonra 2,5 sene kadar önce e-spor kariyerim için İstanbul'a geri döndüm. 3 seneyi aşkındır Twitch'te yayın açıyorum. Ancak bunun çok büyük bir bölümünü e-spor kariyerimle birlikte yürütmek zorunda kaldığım için maalesef yayıncılığıma yeterince odaklanamıyorum.
Kemal mouse çek ama çok sinir oldum. Abi bu mouse'un bir özelliği var böyle mesela bak şimdi koydum buraya, bak oynuyor. Hep de misafir gelince böyle yapın, tamam mı? Hep de bu şımardı abi vallahi bu oluyordu da öyle oluyordu da o şeyi düzelttim herhalde. Mouse'u değiştireceğim yakın zamanda ya. Ondan dolayı gelmiş olabilir.
uzun bir süredir beklediğim bir haber.
Yoksa ben dikkat ederim biliyorsun.
Şu an inanın yayınlarımda illa
AS öyle gülmeyin, sikerler belamızı bu sefer. Bunlara gülmeyin oğlum, bunu. Kekve yazın lan Ahmet abi buradayken. <laughs> Oğlum durun bir rezil olmayalım valla. <laughs> ASBC yazana vururum lan diye. <laughs> Akademi buradan ders alıyorsunuz değil mi mesela? Bu
Not tabii.
Aldık aldık.
Notu alın. Bu mesela Şeyi
Aldık aldık onu.
Alıyoruz.
hani goy goya.
Laf sokma dersin bu.
Aynen. Yani bu goy goya çevirme falan gibi.
WhatsApp'tan atarsınız.
Tamam süper. Devam. Ahmet abi de çünkü yani en hani bu konuda böyle top bir numara diyebiliriz, anladın mı? Normalde bu şakaya vurmazsan siker belanı falan gibi bir modu var. Yani. Dün çok modundaydı. Çete çok yazmadım fark ettiyseniz.
Yani izliyordum ben.
Dün her bir aynen öyle. <laughs> Her bir nokta atışı vardı çünkü öyle bir durum vardı. Ondan dolayı çok şey yapmadım böyle. Bir iki çağrı'yı oynadım, onu da görmedi. Yoksa çağrı'ya biraz bir yürütecektim falan böyle bir. Dedim buradan yardırır Ahmet abi kesin. <laughs> Devam.
Ki heyecanlandığımız yerler oluyor ama kalbimin böyle tık tık attığını ilk defa hissettim. İlginç oldu şu anda benim için.
Mert Öztürk'ün, ben bu arada chatlerde çok görüyordum A Beautiful Death'i. Ama Mert olduğunu bilmiyordum. Ama gördüğüm bir nickti yani nickname'de. Bol bol takılıyor herhalde. Bir de geçmişi de var. Şu an burada mı? Değil değil mi şu an?
Böyle bir geçmişi var yani. Benden falan eski diye biliyorum hatta. Yanlış hatırlamıyorsam. Ha, chatte. Okey. Chatte. Şöyle profil daha yakın fotolar. Mesela yine bir düzen geldi sanki gözüme ya. Bizde niye böyle fotolar yok baba işte. Digital Athletics diyor bak fotoya bak. Bizde böyle fotoğraflar yok ya.
Jirox'ta var.
Var mı Jirox'ta? Bize böyle şekil bunlar lazım işte bize arada bir. O kadar kaç tane turnuva murnuva geçirdik hiç mesela. Senin de var ama elin kırık. Allah sizin belanızı vermesin. Oğlum onu atmayın. <laughs> Enes bir benimkini göstersene, benim gibi yan yana bir koyalım Allah aşkına. Duruyor mu o foto sende? <laughs> Onu bir yollasanıza.
Ne var bak Kemal. Ben ne attım chat'e?
Ne attın oğlum sen?
Ben tamam, doğru atmışım. Yani benzer.
Ben niye Enes abiye güldüm lan <laughs> sen? Bir an bir gülmem geldi birden.
Yine benden ne istiyorsun abi sen?
Benzer işte. <laughs> Şey var mı benim? El kırık fotosu var mı sende?
El kırık fotosu.
Şeydeki turnuvadaki. Ahmet
Bu arada ben kaçtım. İyi yayınlar.
Duru'cum görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
İyi geceler.
Görüşürüz. İyi geceler.
Ahmet abi gitmiş tamam. Randomlar hazırda tutun. <laughs> Randomlar aynen. Alışkın değiliz daha, alışamadık yani. Şöyle buyurunuz efendim. Like geldi ve paylaşıldı. Yorumlar, like'lar buyurunuz. Sıradaki akademi üyesi Nida Gül.
Selamlar, Nida ben. 21 yaşındayım. Adana'da yaşıyorum. Platformda 4. ayım.
Bu iyi olmuş Kemal, aferin ne ya. Ya sen Allah belanı versin.
4. ayımda beraber
Al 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 al.
3 yıllık hemşireyim. Mesleğimi ilk 18 yaşında.
Enes attı.
Terbiyesiz herif, videoyu bölme.
<laughs> Yani şimdi yani fotoya bak, fotoya bak. Arkadaşlar burada da yapılmaması gereken.
Bence mouse tutuşu bayağı profesyonel bu arada.
<laughs> Ya elim kırık elim.
Seninki daha iyi duruyor bu arada.
Ya elim kırık ne? Sen onunla davul çalıyordun lan.
E tamam oğlum işte düşün yani nasıl show business, anladın mı Ali'cim?
Tokmak
Özveri.
Bu el yeri gelir bir daha kırılır yani.
Bak bak. Önden içeriye doğru tokmağı sokuyordun alçının kolun kırıkken davul çalıyordun sen onunla.
Ay size bir şey, kötü bir şey anlatacağım bununla ilgili. Şimdi ben böyle davul çaldım işte mouse ve vesaire falan ya.
Anlatma.
Benim de son kontrol var. Son kontrolde benim de şurası kırıldı tam. Bu boksçularda genelde kırılır. Ben de bir dövüş sırasında tam böyle şu yaparken adam da böyle dojladı. Böyle vurdu falan. Yok baba, ben bir şey anlatmıyorum. Siz yapın yani.
Özür dilerim.
Yok burada bir şey burada.
Özür dilerim. Tutamadım kendimi.
Ben anlamadım ki ya. Buna akademi gruba girdim. Grupta da full dalga geçiyorlar. Ben anlamadım yani. Makara mı olduk ya? Allah Allah.
Jim Carrey sendromu. Ben diyorum.
Harbiden bu şimdi anladım lan Ali.
Sen 6 aya dram filmlerine başlarsın.
Aynen öyle. Bundan sonra. Bak.
Ha, aynen öyle değil mi? Aynen öyle.
Kırıldı. Ondan sonra ben davul çalmalar bilmem neler kontrole gidiyorum geliyorum. En sonunda da doktor dedi ki hani son kontrolü yapalım. Kaynamışsa bir de bunların derecesi var, falan var. Derecesi işte bilmem ne olduysa hani kullanamıyorsun. Onun için bir şey yapıyor böyle eklenti yapıyor bükebilmen için falan. Şu an mesela bükmemde açmamda bir sıkıntı yok böyle. Ama ben son kontrole gitmeyip akşam sponsorlu yayınım vardı <laughs> hatırlarsınız belki.
Alışıyor mu?
Kendim açtım. O şu şeyi ne deniyordu şuna ya?
Alçı deniyordu.
Alçı he. O alçı gibi olan şeyi kendim açtım. Pat diye kaptan çıkardım.
Alçı gibi olan şey değil, alçı.
Ya işte değişik bir şey ama böyle. Tam alçı gibi değildi o. Anlattım da hatırlamıyorum şimdi.
Tampon.
Tampon aynen. Tampon. Açtım. Ondan sonra ben kullanıyorum. Doktora da gitmedim. Böyle bir iki kere de aradı. Harbiden açmadım da yani böyle. Ya gitmek de istemiyorum sürekli. Şey dedi çünkü. İşte fizyoterapi bir şeyler yapacaksın böyle sürekli çalışacaksın falan. Ulan gitmedim bir de. Bak sakın ola ki yapmayın. Herhangi öyle bir şey olur falan böyle. Kesinlikle doktorun dediklerine harfi harfine uyun. Şu anda mesela bu elimle bir şey sıkamıyorum. Böyle elde güç yok. Yani güç kaybı var deli gibi. Mesela gitar çalarken vesaire bir şeyde sorun olmuyor ama <clears throat> herhangi bir şeyi sıkarken deli gibi böyle sıkıntı çekiyorum. Şurada biraz weak kalıyor serçe nasıl?
Ha, weak kalıyor değil mi?
Yeni. Ha, aynen.
Ha.
Serçe parmağım biraz weak kalıyor arkadaşlar. Aynen aynen. Bunun için de işte bakalım bir operasyon olacakmış.
Aynen.
Donate bar
<chuckles> Ben
mevzusu var.
Ya
gülmeyeceğim bir daha. <chuckles>
Bir donate bar mevzusu da var inceden. Tamam lan tamam yalan.
arkadaşlar kendi müzisyenin ameliyat masrafları için.
Tamam yalan söylemeyeyim. Arabaya şey tak. Arabaya stage 1 yazılım attıracağım da. <laughs> Beygir yükselteceğiz oğlum bir. Şu Intercity'de arkadaşlarımın hep Ferrari'si var.
Bir de arka koltuklara televizyon.
Intercity'de yarışıyorlar. Ben de katılayım diye. <laughs> Yalan yok bak. He şimdi olur mu? Oğlum size sağlık olunca bay bay diyorsunuz, araba diyorum olur diyorsunuz. Bu da işte böyle yani.
En azından dürüstlük ama. Dürüstlük kanka.
Amaç rezil olmayalım, anladın mı? Dürüst bir şekilde bu da bir ders mesela. Bu da harbiden bir ders niteliği.
Önceliğiniz dürüstlük olduğu için chat olarak.
Teşekkürler. Tamam, teşekkür ederim. Ayıplarlar çünkü. Düşünsene adamların araba 500 beygir, bizimki niye öyle olmasın, anladın mı? Sağlıkla nasıl hava atacağız? Senin Allah belanı vermesin ya. Dediği lafa bak ya.
Eray renk körü diye dalga geçiyor musun ama?
Nida'yı izliyorduk. Nida'yı bir tekrardan alalım. Öyle bir şey de yapmıyorum Enes'cim. Burada lafı bulandırma.
Aynen.
Ayıplarlar.
Selamlar, Nida ben. 21 yaşındayım. Adana'da yaşıyorum. Platformda 4. ayım. 4. ayımla beraber partnerliğimi de aldım. 3 yıllık hemşireyim.
Güzel arka plan.
Mesleğimi
Sonsuzluk ve ötesine.
ilk 18 yaşında bir hastanede başladım.
Yerim ya.
Orada çalışmaya devam ederken aynı zamanda yayın açmaya başladım. Yayınlarımın ilk 3 ayı bu şekilde çok güzel gidiyordu. Güzel ama yorucu. Daha sonra zaten pandemi dönemindeydik. 14 saatlik nöbetlerimiz arttı. Gece nöbetlerine gitmem gerekiyordu zaten sürekli. Sabah yayın açabilmek için. Vize aşamasını 25 Şubat Perşembe günü İstanbul'da yapacağız. Seni misafir etmek istiyoruz. Süper! Tamam o zaman. <laughs> Perşembe günü İstanbul'da görüşürüz o zaman. Çok teşekkür ederim. Mutlu oldum.
Oha.
Sese bak, çok tatlı kız. Hey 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 hey. Kalp atmayın ha, akademi. <laughs> Akademiden ha.
Ha bu şekildeyiz yani.
Aynen.
Duruşumuz bu mu bundan sonra?
Bak. Bak profile geldik. Aldınız mı kalırı?
Kalır ver.
Görüyor musun suya?
No makeup, no makeup. Makeup. Makeup, no makeup.
Şive tam oturmadı ya.
No filter. Aa, oturacak yavaş yavaş o da. Bu şeydi. İlk kaç izleniyor şu an?
<chuckles>
İlk 28 K şivesiydi bu. <laughs> Yavaş yavaş oturuyor.
Akademi şivesi.
Güzel güzel. 3555 takipçisi varmış. Şöyle hemen like'ımızı atalım. Paylaşalım. Buyurun buyurun buyurun. Kim ceviz? Ne? Kim ceviz?
Ne cevizi ya?
Kim ceviz kırıyor aranızda?
Harbi biri ceviz kırıyor ya. Kim o?
O çat çat bir ses geliyor. Biri bir şey yapıyor. O ne o?
Mecaz anlamda mı?
Hayır hayır hayır.
Yani senin yaşı tutuyor mu o şaka yapmaya?
Ayıp değil mi Enes? Bu mizah yani bu yaşta.
Ben 1000 TL ceza yemek istemiyorum.
Aa şeyden geliyor. Zel'den geliyor.
Çekirdek çitliyor.
Ay benim kedim mama yiyor. Dur ben mute'layayım kendimi.
Ha, ben şey diyecektim. Aa, hayır fındık kırıyorum.
Nasıl konuşuyordu ya? Bu kız bak, bu kız da böyle oldu ha. Mama yiyor.
<laughs>
Birden.
Şive çalışıyorum.
Hayır hayır, güzel güzel.
Biz akademide diksiyon dersi alırken şive komedisi mi öğreneceğiz? <laughs> Ben bunu çok merak ediyorum.
Evet, o diksiyon dersi bize verilecek. Onu siz yanlış anladınız arkadaşlar. O Erik Dalı tarafına. Dur sesler çok
Benim muafım.
Sen
Ha, hemen kızın ama arkadaşlar. Hemen siz de chatte. Tamam oğlum bir. Allah Allah. Ayarladım ya. Cem Muaf aynen öyle.
Yine yok.
Bak matematiği chatle öğrenmiş bak. Emirhan diyor ki şive artı 2K izleyici öyle demeyin diyor bak. O matematiği çözmüşler.
Doğru.
Nida'ya paylaştık <laughs> artık. Pelin Bacaz.
Selam, benim adım Pelin. 20 yaşındayım ve Ankara'da yaşıyorum. Beslenme diyetetik 3. sınıf öğrencisiyim. 10 senedir bilgisayar oyunları oynuyorum. 5 senedir Twitch'te izleyici olarak bulunmaktayım ve son bir aydır da kendi yayınlarımı yapmaya başladım. Kendi yayınlarımda Just Chatting yapıyorum.
Aa, beslenme diyet deyince şey Jrox. Burada mı şu an?
Ha, öyle miyim? <laughs> Yani.
Hayır hayır, uyguluyor mu diye merak ettim ya. Burada mı? Gitti mi?
Beslenmeye gitti.
<laughs> Mamasını koydunuz mu ki bugün kafa?
Oğlum çocukla dalga geçme.
Şey diyeceğim.
Onu sonra vuruyor, kafa vuruyor sonra. <laughs> Elsa'dan öğrendi onu da.
Bu adam 10 dakika önce hastalıklarla dalga geçmiyorum dedi ve şu an kiloyla dalga geçiyor burada.
Yok, kesinlikle bende öyle bir şey yok. Ya ben bazı değerlere Enes <laughs> bazı şakalara ben her şeyin mizahı olunmaz diye bakıyorum yani, öyle söyleyeyim.
Her şey mizah olmaz kardeşim. Ben de mi seviyorum mizah?
Tabii tabii. Devam.
Bunun yanı sıra Valorant, League of Legends ve TFT oynuyorum.
Kolay kolay heyecanlanmam ben. Aa. <laughs> Canlı canlı. Chat canlı canlı. Asıl asıl 88 kemik tayfa. <laughs> Kemik tayfa görüyor. Kabul edin.
Bu
ya oley.
Hemen bir Pelin'e bakalım. Yine bak.
Kalır var.
Kalır var. Kalır var.
Var.
Kemal sen de ağladın mı? Ağladın mı? Yok, Heyecanlıydım ya.
İlk yayınında mı?
Hep heyecanlıydım yani. Böyle hala heyecanlıyım. Çok merak ediyorum mesela 3 ay sonrasını, 5 ay sonrasını deli gibi merak ediyorum. Ama daha ben hiç yayında ağladığımı hatırlamıyorum. Yayında hiç ben ağladım mı oğlum? Ağlamadım ki.
Yok, ağlamadın.
Ben en son ne zaman ağladığımı da hatırlamıyorum. <laughs> Ben en son ne zaman ağladım?
Evet, öyle bir şey de hatırlamıyorum ben. Ağladım mı? Nerede lan?
En son ne zaman ağladığını mı?
Nulstar'da mı ağladım? Nulstar'da ağlamadım ya. Jüriyken mi?
Ya şeylere sen çok duygulanıyorsun.
Ne?
Yaşanan kötü olaylarda çok fazla etkileniyorsun. Belki o dönemlerin birinde olmuşsa.
Ama yine yayın sırası değil. Ya dediğin işte
Yayın sırası diyeceğim, off stream diyorum. Sen dedin ya en son ne zaman ağladığımı da hatırlamıyorum diye.
Anladım, anladım. Evet, off stream doğru. Yani o off stream olarak ama. Yani Ali'nin dediği işte nasıl bak şimdi yine bir modum şeyim gitti hala. Bir açtı ya konuyu.
Ben ne yaptım ya?
Benim yayın açmam şöyle söyleyeyim, izleyicilerim oradan bilir.
Allah Allah.
Benim bir haftalık yayın açmadığım böyle birkaç haftalık dönemler oluyor ya. Bir olay yaşanıyor, bir şey oluyor. O gibi durumlarda. Ferit de hiç görmedim ağlarken. Yo, Prizo Jurux canım. Aynen, depremdir, şehit durumlarıdır vesaire, doğru. İlk doğum gününü kutlama videosunu izlerken. Yo.
Ya.
Gülmekten ağladım çok oldu. Aynen birinde. Evet, öyle çok oldu. Sen anı bile anlatamıyorsun.
Son
Nasıl bir anımı anlatırken mi ağladın? İlk dövme yaptırınca ailen ne dedi?
Hayır, anı bile anlatırken direkt böyle şey yaptı yani sadece.
Bir şey demedi. Hayırlı olsun dedi. Bu kadar işte, 4 saniye anı, aynen öyle. Olay bu oğlum, ne gerek var yani öyle uzatacağım da falan. Buyurun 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 efendim. Like'lar atıldı. Yorumlar atıldı. <laughs> Pınar Karahan.
Abi herhangi bir şeye yani daha zor bir başvuru yolu yok. Şu an fark ettim bunu. 15. çekişim ve artık yani bu video ne olursa olsun kesmeyeceğim bu videoyu. <laughs> Adım Pınar.
Ben de kaşımı deldireceğim.
Twitch'te nickim Nemesis Rain. 4 yaşıma girdim.
Yakışmış ama değil mi? Bak kaş mesela yakışmış Pınar'a.
Evet.
24. yaşıma.
Al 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 al.
Ama 23 yaşındayım diyorum. Hiçbir
Pınar çok iyi ya. Pınar var ya. Hiçbir şey. Kamera GG mi?
Abi,
Bunu
Aç yolu aç.
işte bunu bir
KMGG.
Akademiden her gün biri şunu bir değiştirse.
Alt katta bir tane daha kamera var, getireyim mi?
Ben kaçar.
Kamera bir değiştirmesi diye bir. Ya buna ben alacağım da arkadaşlar. Şu dummy batarya mı ne? Alacağım yakında, bir durun.
Kamera mı gitti ya?
Ya bataryası bitiyor, onu değiştiriyor. Biraz da
Bu 3 yıldır da bir tane fiş alamadık ya yani dummy batarya muhabbeti.
Şöyle efendim, şöyle, şöyle, şöyle. Gelmedi. Heh, tamam geldi.
Sesi geldi.
Bir önemi yok.
Ne? Sesim gitti mi?
Yo yo, devam devam.
Ha, okey.
Demek istediğim bu. BBL Akademi'nin eleme sürecinde son aşamaya kadar geldim. Bilmiyoruz senin için bir önemi var mı? Kutlarız. Oha, bugün bunu konuştuk. Hatta ben şey dedim, iğrenç bir video, asla hiçbir şey olmayacak falan. Ay inanmıyorum ya.
Hemen bir Nemesis'e bakalım. Şöyle. Mesela enteresan bir profil. Bu profilleri de mesela böyle bir hani art effect.
Var. Art effect.
Kameracı de işin tadı tuzu. Tabii be oğlum. Kars Belediyesi hoş geldin bu arada. Real Belediye mi yoksa belediye fanı bir arkadaş mı? Takip et. Ediyorum ben. Aa, etmiyorum. Ben herkesi takip etmiştim. Yine iki profilim var acaba.
Ayıp. Yani.
Ayıp.
Hoş
Hayır, ben etmiştim ya. Herkese etmedim mi arkadaşlar? Görmediniz mi?
Görmedim.
Ben Allah bilmiyorum, etti herhalde.
Enes abi çıkmış.
Hayır, herkese ettim ya.
Ben fasulyeyim, beni etmiyor.
Kanka Cem'i takip etsene ya.
Hayır canım, nereden yaptım hatta biliyor musun? Nereden yaptım? Bir grupta mı atıldı? Bir şey oldu. Oradan yaptım ya.
Evet evet.
Etti, ben şahidim.
Orada etmemişler.
Evet, Ferit falan da takip etti ya.
Orada atmamışlar arkadaşlar. Ben söyleyeyim yani.
Evet,
Etti oğlum, ben tüm sülaleye hava attım bile.
<laughs>
Ya ben de SS aldım hatta.
Ya Cem'e bir GTA atsana Kemal, önerilenlerde.
Şöyle efendim, like. Şöyle buyurun.